Merhaba arkadaşlar. Bugün biz beni boyayacağız, beni çizeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir dayımız da bize eşlik ediyor.
Merhaba arkadaşlar.
Kocaman dev bir kağıt aldık. Yasemin Liva'nın şeklini çizeceğiz ona. Daha sonra Emir dayısının şeklini çizeceğiz. Daha sonra bu kağıtları duvara asacağız ve kendilerini çizecekler.
Evet.
Haydi Emir dayı başla.
Başladık.
Tamam, şuradan başla. Kullanıyorum.
Emir dayısı Liva'nın şeklini çiziyor. <laughs>
Parmaklarını aç, şöyle parmaklarını çizeyim.
Parmaklarımı da boyarım ancak.
Sen hiç hareket etme Livacığım. Emir dayı Yaya'yı çiziyor. Daha sonra da boyayacaklar.
Parmaklarını getir. Aç parmaklarını. <laughs>
Kullanıyorum.
Ama güzel atsana, bak çizemezsin sen. Kızım ne yapıyor? <laughs> Tamam, geçtik.
Hadi bakalım sıra bacaklarda.
Oo.
<laughs>
Tamam. Artık kalkabilirsiniz.
Kaldır bakalım kolunu. Hazır mıyız dayı?
Hazırız.
Arkadaşlar bakın dayımız böyle Liva'nın kalıbını çıkarttı buraya. Şimdi onu duvara asacağız ve Yasemin Liva kendini çizecek.
Ben yapacağım saçımı. Emre, sıra sende, ben çizeyim seni.
Evet, şimdi Liva da Emir dayısını çizecek.
Hadi Emre.
Yeni kağıt yırtalım.
Şimdi de Yasemin Liva dayısını çiziyor. Hadi bakalım kafasından başla. Omuzları, kolları.
Elini aç.
<laughs> Kocaman parmaklı yaptın dayını ya.
Ben çocuk kocaman.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Güzel gidiyor mu Emir?
Ben göremiyorum ki.
<laughs> Hadi bakalım.
Ayaklarımın bir kısmı.
Ayağa bakıyor. <laughs>
Kocaman oldu.
Hadi bakalım.
Şu an. <laughs>
Hadi kızım. Koca ayaklı yaptı, koca elli yaptı dayısını ya. Hadi bakalım. Daha bitirmedi, bitirmedi, kalkma. <laughs> Daha bitirmedin, niye kalk diyorsun? İçten de çiz kolunu.
Hı?
İçten de çiz kolunu. Heh. Çiz kızım, çiz, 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 her yeri çiz. Tamam.
Kolum değil
Diğer tarafta çizdim.
Diğer tarafını da çiz kolunu içten.
Evet.
Aferin sana. Kafasını çizdin mi hayatım?
Evet.
Bakalım kafasını çizmiş mi? Kafasını çizmiş ama yuvarlak çizememiş. Getir kafasını da ben çizeyim. Yasemin Liva dayısının kafasını yuvarlak çizememiş arkadaşlar. Direkt dikdörtgen yapmış. Ama ben şu an Yasemin Liva dayısının kafasını da çizdim.
Kalk bakalım.
Şimdi biz bunları duvara asacağız.
Ay.
Ondan sonra size boyanışını izleteceğiz arkadaşlar.
Çok güzelsin. <laughs>
Şimdi resmi boyamaya başlıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi resmimizi boyayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben
Arkadaşlar Yasemin Liva benim resmimi çizmişti. Şimdi ben onu boyayacağım. Yasemin Liva da benim çizdiğim kendi resmini boyayacak.
Herkes kendini çiziyor şu anda. Bakalım sonuç nasıl olacak?
Arkadaşlar Yasemin Baba ve dayısı resmini bitirdi. Şimdi bir de resimlerine yakından bakalım. Emir dayımızın resmi.
Burada dondurma var.
Evet, Emir dayımızın resmi böyle. Tabi buraları birbirlerine kattılar. Bu da Yasemin Liva. Yasemin Liva kendini böyle çizmeyi tercih etmiş. Geç bakalım kızım resminin önüne.
Ayaklarını yapmamışsın Emir.
Geç resminin önüne. Önüne kızım. Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Görüşürüz, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ellerini göster. Güle güle yap o ellerle.
Güle güle.